Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün eee, normalde her günlük videosu atıyorduk ama bugün bir değişiklik yapalım dedik. Hesapta yirmi üç K U C'miz var. Hiç sandık açılımı videomuz yok. İlk defa hani lig dışında <laughs> farklı bir içerikle bir video atalım dedik. Yanımda da Arda var. Arda kardeşimle bir M yedi sandığını açacağız.
Merhabalar.
İlk başta bir on U C ile biz bir başlayalım. Ay, animasyon geç hiç yapmayacağım valla. Yavaş yavaş açalım. yirmi üç K U C'miz var. Başı şu otuzlukları da harcayalım. Hmm, iyi ya, şunlar da iyi, materyal yaparız. Hadi bakalım, altı yüz U C normalde beş yüz kırk oluyordu. Bu altı yüz biraz pahalı.
Oha.
Molotov. Molotov var değil mi? Bizde var mıydı? Varmış. Hadi bakalım. altı x'i çıktı.
altı x
Da altı x kullanmadığımız için M yedide gerek yok. Şimdi bu şundan kaç tane olunca şey yapabiliyoruz biz? Şuradan bakıyoruz. Ha. M yedi nerede? dört yüz tane olursa M yediyi alabiliyoruz.
Çıkar ya, bir şey olmaz.
Hmm. Eklentiler de var burada. İyi ya. Çıkartırız. yirmi üç K C yeter mi ki?
Yeter ya.
Şu ne?
Hmm, Lazer de çıktı iyi.
Ha, bu popülerlik.
Popülerlik.
İyi.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.
O üç tane materyal parçası dikey. İyi. Bir tık iyi bu. Kaç paramız oldu? yüz otuz üç. Kaç para kaldı? üç, yedi, iki yüz altmış yedi mi? Aynen. iki yüz altmış yedi. Çıkar inşallah ya iki yüz altmış yedi. Keşke para çıkmadan direkt çıksa.
Emniyet direkt buradan çıkar ya.
Da bizde o şans yok.
Şey o parayı. O da yok.
Ha, bomboş kutu ya, o ne?
Aa!
Aha.
Ne diyorsun? <laughs> Uy. Çok iyi lan. O zaman uy, bombayı da aldık. Bu ne? Uzatılmış, tamam.
Uzatılmış şarjör.
Oğlum çok iyi lan. Daha on dört bin U C var. Kaç bin U C'de çıktı? dokuz bin. İyi iyi iyi. Daha iki yüz beş para var. iki yüz beş paraya. Bizim sadece amacımız M yedi arkadaşlar. Öyle bu set met zaten hayatta yapamayacağımız için bunu. Biz şimdi ne alabiliriz iki yüz beş paraya, ona bakalım.
Başka bir şey yok herhalde yukarıdan alacak.
Bunu alayım aynen. Bir de şu uzatılmışı alsam mı diyorum, uzatılmış hızlı çekeyim.
Lan niye bir tane aldın? Sen
yirmi oldu tam, iki materyal olacak.
he, ben bir tane tam materyal alacağım zannettim buradan hepsini.
Eklentiler işte şunu f-, alsam mı diyorum.
E al.
Bunu alayım ya, uzatılmışı. Tamam, bunu da aldık. Geri kalanını da alalım. Tamam. Şimdi oldu bu. Şimdi şu geyik seti gelmiş, benim en sevdiğim setlerden biri. Diyorum ben bunu alayım. Artı olarak bir de burada işgal çantası gelmiş, onu çıkarmaya çalışıyorum. on dört bin U C var zaten, bu iki yüz U C. Vallahi bunun ucuz olması bayağı iyi oldu. Hadi hadi hadi. Abi süreli atma ya. Şuna bak, üç tane süreli işgal çantası var. <laughs> Oğlum kolay çıkıyor mu lan? Arda'nın hesabı çıkarmışlar. Şu işgalci çıksa çok güzel olur ya. Hesapta kullanabileceğim bir güzel çanta daha olur yani.
Uy. Çok iyi. İki tane daha çıktı.
Saniye.
Son iki kaldı. Son iki. Hadi ya, yaparsın. Bu, bu niye on iki oluyor? Bundan ben her onlu açtığımda on on gitmesi lazım değil mi bunun? Bu niye on iki oldu mesela? Ben hiç tek de açmıyorum. Kendi kendine değişiyor.
Bilmiyorum ki.
O değişik. Ama her türlü geyik setini aldık abi. on iki idi değil mi lan geyik seti? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, on iki.
Ha, on iki. on değilmiş. Ben dedim. on iki mi vereceğim? Güzel. Ha, on iki oldu. Geyik setimizi de aldık buradan. Oy var ya. Bunu çok seviyorum ben ya. Abi işgal çantası çıkmadı. Ama şöyle üç tane daha açalım, tam on bin ucu olsun şu ya. Belki çıkar işgalci de. Ama bir tane daha çıkarttık giderek. Tamam.
Çok zor.
Zor deme ya valla. Sen, sen nasıl çıkardın lan işgalciyi?
Ömer abi çıkartmış orada.
Baksana sadece süreli. Kim bilir kaç günlük olmuştur abi. Bir tane daha açalım. Tamam. Şimdi on bin U C'miz var. Tamam mı? Büyük ihtimal bizim biraz materyalle kasmamız gerekecek. Oh, tamam, ama da bir şey var mıydı ya? Bizim burada materyal kasılır bu arada. Şu parça çıkıyor, her parça bir tane bundan ediyor. Materyal burada niye kasılır? Biz şimdi şuradan şey yapalım. E, hazineden bir tane materyal alalım. Şurada. Heh. Tamam, şunu bir alalım. Garanti materyalimiz olsun. A U G'dan materyal biriktireceğiz.
Hı hı.
A U G açalım. Hem materyal biriktiririz. Hem çıkmayan şeyler belki şansa çıkar.
Bak iki yüz ellide zaten bir tane ma- materyal geliyor.
Aynen. altmış tane açınca kesin geliyor. Şimdi biz başlayalım abi. Dur şuradan on U'yu bir açalım. Boya da lazım. Çünkü hem A U G'u geliştireceğiz hem M yediyi geliştirmemiz lazım. O lan tek attık lan bir tane materyale.
Oo, no.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel.
Hep böyle tek atacaksak abi çok rahatız ya. <laughs> Diyeceğim de atamayız. Bir kere olur o.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Lan. Oğlum bu ne? Olayı da çıkardı. Güzel. Şunlar da önemli. Onları da biriktiririz. Bir materyal daha alırız artık. Aha. <laughs>
Ne oluyor lan? Habire.
Habire bir şey çıkıyor oğlum, bu ne? Güzel.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the
Şaka mı?
Ulan.
Lan oğlum. Aa. Lan biz bir şey mi yapsak? yüz yirmi U C falan atıp gelsek mi, ne yapsak?
Büyükler yüz yirmi üç.
Abi sekiz bin yüz U C'mizi yükledik. Şimdi sekiz bin yüz U C'mizle en son A U G'umuzu açıyorduk.
Burada U C'leri nereden alıyoruz? Lider App'inden alıyoruz.
Lider App'inden. Arkadaşlar Lider App'inden U C'lerimizi satın almayı unutmayalım.
Güvenilir.
Bu arada e, açıklamaya da ana sayfamdaki bio'ya da oralara koyuyorum linki. Oradan da Lider App'ine girip ucuz ve güvenilir şekilde U C'lerinizi satın alabilirsiniz. Bunların hepsi Lider App'inden abi.
Çok hızlı. Direkt geldi.
Ucuzdan M yediyi çıkardım. Her şeyi çıkartabilirim abi. Rahat. Aha on U C'ye düşmüş lan. Şansa biraz bekleyek ya. Hemen şunu açalım. Hemen şunu abi fullüyoruz. Hop aldık. Tamam. Biz şimdi ilk önce abi şuradan bir alalım her şeyi. Sonrasında açım, açmaya devam edeceğiz içeriklerimize. Şimdi bu buradan lan yanlış şeye girdik.
Ben gelemem hemen, sen aç.
Tamam. Şuradan iki tane alabiliyoruz. Tamam. İki tane bundan aldık abi. sekiz, sekiz tane materyal. Üf. Tertemiz. sekiz materyalimizi aldık.
Toplam şuradan da ne kadar oldu? Toplam on beş materyalimiz oldu. Şimdi öncelikle biz algımızı beş yapalım. Tamam. Algımızı şöyle bir beş. Tamam. Algı beş dedik arkadaşlar. Algılık bir sıkıntımız yok artık. Algı bu kadar yapacaktık. Algı zaten lazeri üç x falan var. Bak hatta uzatılmış da varmış. üç x'i lazeri holosu dikeyi tertemiz, tam kompu tam en lazım olanlar var. Şimdi biz geçelim abi tekrar A U G'a. Yani A U G'da şey yapacağız. Materyal kasacağız. Şimdi bize tam olarak kaç kaldı? Tam tamına on materyalimiz var. M yedi beş yapmamız için iki, beş, dokuz, on beş materyale ihtiyacımız var. Bizim şu an on materyalimiz var. beş materyale ihtiyacımız var. Şuradan da bir tane gelecek. on bir olacak. dört materyal kalacak. Şimdi şuradan açmaya devam ediyoruz. Hemen bastık abi. Lan bu ne? Oğlum biz bunu çıkardık ya ne kadar... Oha. Oğlum bir tane mücevhere dönüştü lan. Yok artık. <laughs> Çok iyi. İlk mücevherimizi aldık. Burada yine parçalar falan çıktı. Algı. Tamam, otuz bir tane bundan oldu. Bu
Geldim abi.
Ay!
Oy.
Lan bunu iki kez çıkardım Arda, sen yeni mi geldin? Bir, iki tane çıkardım bundan. O paraşütten.
İkinciye.
Evet. iki oldu. Şimdi bize üç tane kaldı.
Oha.
Bir dakika. Hatta şu geldiyse eğer. Aa, bir tane gelmemiş. Niye bir tane gelmemiş abi, hemen çıkartalım.
Uy.
But it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Aç abi. Çok ucu harcamaya gerek yok zaten. Biz şey yapacağız. Ne aldık? Ne yapalım arkadaş? Kap beynim karıştı bir dakika. Heh. Bunu alıyoruz. Değil mi? Aynen. Bunu alıyoruz. Tamam. beş tane oldu abi, tertemiz. Şöyle alalım. Abi bir tane de emoji mi alsak arka plan mı? Emoji nasıl?
Arka
Ama kötü lan sanki. Arka plan daha kullanışlı olur, değil mi?
Arka plan daha iyi ya.
Bir de arka planımızı alalım.
Yani.
Hatta kuşanalım. Tamam. Biz bir M yedimizi geliştirelim. M yedimizi bir şöyle hop iki seviyemizi yaptık. Hop seviye dört lan, bir de boya yetmiyormuş. Ha yetti. Tamam. beş seviye. Üf.
Avgu yaptın mı sen besevi?
Tertemiz. Algı da yaptım. İkisi de beş oldu. Ay çok hoşuma gidiyordu benim M yedi ile A U G ya. Vurma efektleri aşırı güzel. Dur bakayım. Oğlum şuna bak lan. Ben ilk defa oynuyorum ya.
The blue team has scored for the first time!
Uy, çok iyi lan. Sen, senin ekrandan nasıl gözüküyor acaba bu?
Abi de bak bunun bombası bu şekilde bak. Sen bombayı taktın mı?
Ay bomba yok, takmadım.
Bak bu bu bombası.
Oy, oradan bir köpek balığı falan çıktı sanki ya. Ama büyük çıkması bayağı iyi. üç x'e zaten ben oynarken oğlum lan
Çüş. Headshot vur bakayım bir tane.
lan dur vuramadım oğlum. Bu ne?
Kör ediyor ha.
Lan ben bunu vuramam he. Ya vururum. Seni göremem ki. Bak. Bak şimdi kendi ekranına bakıyor musun?
Headshot vur.
Dur be. <laughs> Dur bekle. Bir de bu bin seksen p değil ha benim oyun. Bak. Gördün mü?
Ayı gibi çıkıyor ha. Kocaman.
Oo. <laughs>
Çüş. Gözükmüyor ki hiçbir şey.
Oğlum ben hani videolarda izliyordum da kendimiz izleyince daha iyi anladım. Oha. Yakın mesela fight atalım bir. Gel. Şuradan gel bakayım. Nasıl gözüküyor? Sen. Oha.
Oğlum kör oluyorum ki ben direkt.
<laughs> Çok iyi lan.
Görmüyorum ki ben önümü.
Vallahi bayağı iyi. dört bin iki yüz U C var. dört bin iki yüz U C'yi de işgal çantasına ezelim dedik ya Allah. İşgal çantası burada alınmıyor. Alınmıyor işte. Direkt çıkarmaya çalışacağız. Bir deneyelim.
Son U C'ler artık.
Ya vallahi var ya, dokuz tane parça çıktı. Bir tane çıkan çantası alamadık ya. Yazıklar olsun ya.
Son U C artık. Son U C'ler. Son U C iki.
on parça oldu lan.
Son iki.
Hadi lan bak, son, son hediye abi.
Son bir.
Son hediye lütfen çıksın da gidelim rahat rahat ya. Of.
üç, iki, bir. Ver gelsin.
Yok.
Oha. <laughs> Süreli bile göstermedi.
Abi çıkmayacağı varmış, çıkmayacağı varmış. Yapacak bir şey yok.
Bu sanda da altı K U C falan gitti herhalde.
Ama on oldu. Bir alalım, bir tane alalım.
Ya ben- bir dahakine beklet ya. Belki yeni bir şey gelir.
Bir dahakine ne gelir ki ya?
Ya da ya da al istediğini yani.
Bir dahakine güzel bir şey gelmesi çok uzun sürmez mi Arda? Yani bu bile, geyik seti bile çok uzun süre sonra geldi.
Uzun sürer.
Bir de gelecek şeyi beğeneceğiz mi onu bilmiyorum.
Neyse ya, al gelsin güzel bir tane set.
Şunu mu alsam? Ne diyorsun? Bu güzel gibi.
Al bu kullanılır.
Bu güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu alalım. Güzel. Kullanır. Arada sırada. Tamam.
Geyik de aldın.
Geyiği de aldık abi. Şimdi biz bir kombinimizi yapalım. Neye göre diyeceğiz? Zamana göre. Geyik. <laughs> İşgalci süreli olsa da otuz dokuz gün. Kullanırım abi ben işgalciyi.
otuz gün kullan. Sıkılırsın zaten otuz dokuz gün sonra.
Dikenli mi daha iyi gider buna? Bu mu? Bu daha iyi ya. Güzel. Tamam. Kombinimiz iyi oldu. Bunları çıkardık. Bunu kaydedelim şuraya. Bir de şuraya da hemen şunu takalım. Tamam. Elimizde daha ok. Ama dikenli daha mı iyi gider sanki? Evet ya, bu daha iyi dikenli sanki. Bu dikenli kalsın. Tamamdır. Hepsini hallettik.
Her neyse arkadaşlar, bizden bu kadar olsun. Valla otuz K U C ezdik. Sonradan da yatırdık falan. otuz K U C ezdik. Arkadaşlar bu arada akşam saat dokuzda Arda ile ben sıra sıra günlerde yayın açıyoruz. Ee, yayınlarımızı ziyaret etmeyi unutmazsanız sevinirim. Onun dışında da bu U C'lerimizi nereden alıyoruz? Lider App'inden alıyoruz. Lider App'ine de, e, ucuz ve güvenilir U C için üye olup oradan U C'lerinizi satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi otuz K'ya A U G beş dedik, M yediyi beş dedik, M yedi hatta sandıktan çıktı ya. Çok iyi oldu. O olmasa zaten bizim işimiz yaştı. <laughs> Hatta gittik geyik setini aldık, bu seti aldık.
Sıkıntıydı.
Bayağı karlı çıktık. Her neyse arkadaşlar, e, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay, seviliyorsunuz.
Hadi görüşürüz.